Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlere şu anda yüzümde bulunan bu makyajı sadece 5 ürünle oluşturdum. Bu bir üniversite makyajı oldu. 5 ürün üniversite makyajı oldu. Ama eğer lise ve ortaokuldaysanız, hafta sonları mutlaka kurslarınız vardır veya arkadaşlarınızla buluşuyorsunuzdur. O günlerde de böyle bir makyaj tercih edebilirsiniz diye düşündüm. Çünkü yapması çok kolay ve çok pratik bir yöntemle bu makyajı hazırladım sizlere. Kullandığım numaralarını ve isimlerini aşağıdaki açıklamalar bölümüne yazacağım. Merak ettiğiniz ürünler varsa lütfen kontrol etmeyi unutmayın. Videonun sonunda görüşmek üzere. İlk ürünüm fondöten olacak tabii ki de ama bence benden tavsiye, cildinizde çok fazla kusurlarınız yoksa bence kullanmayın. BB kremler ya da pudra tarzı şeyler kullanın. Ben Benefit'in ürününü kullanacağım. Parmaklarımla ilk önce tüm dağıtıyorum. Tüm cildime uyguluyorum. Beauty Blender ile dağıtacağım. Daha güzel bir görüntü oluyor. Daha doğal bitiş sağlıyor bana. Aslında ben bunu uzun zamandır kullanıyordum. Sonra fırçalara döndüm ama bu cildimde çıkan anlamsız lekeler, sivilceler acaba fırçalardan dolayı mı? Aslında temiz kullanmama rağmen olabiliyor. O yüzden bu ara bunu kullanıyorum. İkinci ürünümüz ise tabii ki de birçok kişinin tahmin ettiği gibi şu korkunç göz çevresinin hortlardan kurtulmak için kullandığımız concealer olacak. Ben Maybelline Age Rewind kapatıcısını uygulayacağım. Bu ürünü çok seviyorum bu arada ben. Ara vermiştim, tekrardan aldım. Ben kapatıcıyı biraz daha böyle aşağıda kullanıyorum. Hani sizler ama istiyorsanız biraz daha yukarıda tutabilirsiniz. Ben biraz daha aşağıda kullanmayı tercih ediyorum. Çok ince yapılı olduğundan dolayı bakmayın bunu sanki çok sürmüşüm gibi ama çok ince bir yapısı var bunun. Bu kapatıcının. O yüzden böyle bolca sürüyorum ama çok kalın bir yapısı yok. Biraz burun üzerime uygulayacağım. Şu alnıma da uygulayayım. Çok fazla ürün kullanmayacağımız için bolca sürüyorum şu anda. Çeneme de uygulayacağım. Aydınlık kazanmasını istediğim noktalara daha çok. Ve dağıtıyorum. Üçüncü olarak ise bir bronzer seçtim. Bu da MAC'in Give Me Sun isimli ürünü. Bu ürünü çok sevdim. Yeni aldım bu arada. Ah, açabilirsem tabii. Şundan. Bunu hem yanaklarıma hem de gözlerime derinlik kazandırmak için gölge yapacağım. Yani aslında bu biraz hem allık olacak hem de cildinizin biraz da sıcak gözükmesini sağlayacak.
Aynı zamanda kontur yapmış oluyoruz. Gölgelendirme yapıyoruz yani. Biraz da çeneme uyguluyorum. Yine aynı ürünle göz kapaklarıma da uygulayacağım. Crease bölgesine. Benim fırçam kirli miymiş, bana mı öyle geliyor? Kirliymiş tabii ki de. Bunu hemen silmem gerekiyor. Bu arada şu anda dışarıdan muhtemelen ses geliyor. Aslında ben bütün makyajlarımı böyle sizlerle konuşarak çekmek istiyorum ama cadde üzerinde oturuyorum ve sürekli otobüsler, motorlar falan, itfaiye sesleri falan çok geldiği için siz rahatsız olursunuz diye hani çekmiyorum ama ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Bana önerileriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Gözlerimin katlandığı bölüme uyguluyorum. Aynı fırçayla biraz da şöyle burun kenarlarıma kontur yapacağım. Hatta bunu tüm göz kapağımıza uygulayalım. Çünkü zaten çok fazla ürün kullanmayacağımız için en azından göz kapaklarımızda far varmış gibi olsun. Evet, gözlerimizi hallettikten sonra dördüncü ürünümüz yine herkesin tahmin ettiği gibi tabii ki de maskara. Bunun için de ben Rimmel London Accelerator Rimmel'ini kullanacağım. Kirpik kıvırcısını saymayalım makyaj <laughs> malzemelerinde. Bolca bolca maskara süreceğim. Alt kirpiklerime de uyguluyorum. Bu arada 3 kat kullandım. 3 kat kullandım. Sonuç bu kadar. Ancak bu kadar. Geldik 5. ürünümüze, son ürünümüz ve tabii ki de rujumuz olacak bu da. Ben MAC'in Kinda Sexy'yi kullanacağım. Rujumuzu da sürdük. Ve makyajımız bitti. Böyle bir görüntü oldu. Çok kolaydı gördüğünüz gibi. Sadece 5 ürünle böyle bir makyaj yapabiliyorsunuz. Bu arada sizlerden bir şey isteyeceğim. Benimle sevdiğiniz maskaralarınızı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çünkü bilenler bilir, ben çok fazla seviyorum maskara kullanmayı, rimel kullanmayı. Bilmediğim ürünler varsa da hani sizin sayenizde öğrenmek istiyorum. Mutlaka benimle paylaşırsanız çok mutlu edersiniz beni. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve beni ilk defa izliyorsanız da kanalıma eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın.